Ki, Türk'ten toprak isteyenler varmış, Allah'tan ölümü dilemişler. Bu ülkede düşmanlar gördü. görmeden ayak verdi can. Biz de öyle bir imanlıyız da. Hadi su anne ve hatlarını Bayrakları bayrak yapan üstündeki kan. Yüreğimizde iman gözümüzde atan. Görülmemiş hep yalan al bu ülkede. Her Türk'ün diyen Türk Mustafa Kemal. Mustafa Kemal.